Ne durumdasınız? Simittir, sandviçtir.
Orça Başkanım.
Nasıl? İnşallah.
Valla biraz şey oldu ama bir iki yerde bir sıkıntı var. Şu anda müdahale devam ediyor.
Ben gelirken böyle sanki bir yere bir şey yapmışlar gibi. Böyle ufak yani hiç orada diyorsun orada ateşin ne işi var ama şöyle düşünüyorsun, o bir camın yarattığı bir sonuç bile olabilir. Buraya geçtim. Buraya geldik diyorsun. Geçmiş olsun. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Merhaba. Hep beraber yanınızdayız. Hiç rahatsız olma. Geçmiş olsun. Ceviz miydi? Yeni dünya.
İncir, limon, zeytin gitti.
Hepsi gitti.
Yapacak bir şey yok. Sağlığımız yerinde. Çok şükür.
Allah sizin sağlığınızı versin de onlar hepsi tekrar yerine gelir.
Sayın Başkanım, genç arkadaşımız
Gel oğlum.
Senin mi bisikletin yanmış?
yanmış?
Evet. Evet.
Senin mi bisikletin yanmış? Kurban olurum sana. Bu nasıl ona benziyor mu?
Vitesine bak, sayısı tutuyorum. Tutmazsa olmaz.
Bu benziyor mu ona?
Yok o şimdi az önce çocukları yere götürmüşlerdi.
He? Bu benziyor mu ona? Ha?
Tablet verdiler, benimkine vermemişler.
Ay kurban olurum.
O onun için ağlıyor.
Öyle mi?
Öyle çok zoruna gitti yani.
Ona tablet de yollarız. Ona tablet de yollarız.
Yollarız, yollarız ona, yollarız.
Tamam mı çocuklar? Bu ne?
Yani kusura bakmayın, söylemek zorunda kaldım.
Vitesli vitesli herhalde ha?
Öyle sipariş verdi başkanım.
Öyle mi?
Tabii vites bu kadar olacak. <laughs> Evet,
Sayısını baksın o zaman.
Oğlum.
Doğru mu?
kontrolünü yap.
Canım kardeşim Ahmet, evet.
Şu tepedeki direkten şu alttaki su var. Arası 10 saniye sürmedi. 10 saniye.
Allah Allah.
10 saniye. Yani ben aracıma zor bindim. Maskeleri taktım. Çocuklarla birlikte zor terk ettim. Yani öyle bir felaket
Şeyimiz bir can kaybı olmadan
Allah
yani.
tahliyesini sağladık.
Unutuldu. Aynı dediğim olay oldu. Olmuşsun unutulmayalım dediğim olay oydu. Unutuldu.
elimizden hani ne geliyorsa biz buradayız.
Hayır başkanım, bu da böyle gündeme gelirse yani sizlerin sayesinde.
Allah da bizden ne malzeme istiyorsanız arkadaşlara şey yapın, yazdırın. Bizim ulaşılma sorunumuz yok.
Olan sürekli rüzgar var. Öğleye kadar rüzgar, öğleden
Allah başka kaza bela göstermesin. Yanımıza kadar geldi. Çok şükür eve bir şey yok ha.
Şu evlerimizde var işte sıkıntı.
Bu evde.
O evde var. Arka taraftaki evlerde var biraz.
Biliyorum, onları gördüm.
Şu taraftaki evlerde var. Arka taraftaki.
Bir organize olup elimizden geleni yapacağız. Yaraları sarmak için büyük geçmiş olsun.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.